Günün üçünde uyandıysan ve hazırlanıyorsan ya aşıksındır ya da hayallerinin peşinden koşuyorsundur. Ben diğer kısmı hallettiğim için hayallerimin peşinden koşuyorum. Çantayı görüyor musunuz? Annem Amerika'dan 2000 TL aldı. Türkiye 14.000 TL. VIP şoförüm geliyor. Şaka şaka eşim geliyor. Kahve olmazsa asla uyanamam ya. Kahve olmadan yaşayamayanlardanım. Hop ödemeyi yaptı. Hop İstanbul'dayım. 2015 L'Oreal eğitimde tanıştım. Çağla beni Mercedes'le almaya geldi. Çok havalı değil mi? Yollar, zamanlar, ülkeler değişir. İnsanlar değişmez. Hop hızlı bir kahvaltı, bol kahkaha. L'Oreal atölyedeyiz. Saç bilimi başlasın. 2025 Care Coach projesinin heyecanını yaşıyorum. Bilgi yağıyor. Ben sünger gibi çekiyorum. Ah kimi gördüm? Deli gibi takip ettiğim Ozan Şen. Hemen bir fotoğraf çekilmek istedim. Beni kırmadı. Sonra bir şeyler oldu orada güldük. Tam olarak hatırlamıyorum. Burada ben de çok ünlüymüşüm. Benimle de fotoğraf çektirmek istediler. Tabii ki parada anlaşırsak neden olmasın dedim. Şaka şaka prosedür. Sonra Çağla ile son selfie'mizi çektirmek istedik. Araya bir çocuk girdi. Tanımıyorum. Lütfen diyetisyenim buraya kadar izlememiş olsun. Bilgi cebimde, dostluk kalbimde, hamburger midemde. Hayat kısa, hamburger büyük. Teşekkürler, sevgiler, bay bay.